Nasılsın, iyi misin? Dur kamera gelsin önümüze.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ha. Sen ne dersin? Sen ne dersin?
Sen ne sorarsan ben onu derim.
<laughs> Tamam. Gidişatı soruyoruz. İşler nasıl? Ekonomi. Çok problem var diyorlar.
İyi, çok güzel. Hiç yok.
Hiç yok mu?
Hepsi yalan.
Hepsi yalan değil mi?
Hepsi yalan.
Her şey güzel.
Arabalara bak, millete bak, birer birer arabaya binip gidiyorlar. Hepsi yalan.
Sende kaç tane araba var?
Bende hiç yok.
<laughs> Hani herkese var.
He. Herkese ben...
Ha?
He. Ha, zenginim, doğrudur.
Yok ya.
Gönlüm zengin.
Ha, gönlün zengin.
He.
Vallahi ne güzel. Bugün hep gönlü zengin olanlar denk geliyor var ya. Tamam da gönlün zengin olunca karnın doyuyor mu? Bütün mesele o.
Doyuyor.
Doyuyor.
Allah'a şükür.
Doyuyor ha. Ne iş yapıyorsun?
Aynen. Emekliyim.
Emeklisi ne kadar alıyorsun?
Evet.
Ne kadar oldu?
Herkes duysun 7500.
7. Oh mis gibi. Bozdur bozdur harca.
Aynen öyle.
Harca.
Aynen öyle.
Ama milli paramız eridi diyorlar ya değer kaybetti diyor.
Hayır, merak etmeyin, zam geliyor.
Geliyor mu?
Ha, ne zaman geliyor biliyor musun?
Ne zaman?
Ha, seçim yaklaştığı zaman 15.000 lira bulur.
Olur.
Ha, seçim gelmeyene kadar hava alırız.
Ya ama seçim yeni bitti.
Tamam, bir dahaki seçimi bekleriz yoksa ha.
İyi de seçimden önce Sayın Erdoğan dedi ki o dedi verin dedi beni bir daha seçin dedi.
Hayır, hayır, hayır. Sen beni dinle, seni bir daha seçer seçmem, o benim bileceğim iş. Halkın bileceği.
Yok yok hayır millet dedi. Millet dedi. Şimdi Erdoğan dedi ki beni bir daha seçin dedi.
Evet.
Bakın dedi her şey nasıl rayına giriyor dedi. Girdi mi rayına?
Halk biliyor, ben bilmem onu.
Sen halk değil misin?
Ben de halkın bir oyla olmuyor. Ha, ben veriyorum, bu arkadaş vermez.
Tamam da işte bütün oylar, bütün oylar.
O veriyor, öbürü vermez. Onu bilemem.
Aha.
Saygı duyarım herkesin fikrine.
Aha. Başarılı mı sence Erdoğan?
Boş ver, o kalsın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Depresyon ilaçlarını kullanmaya başladım. İlaçlarımı ikiye katlamak zorunda kaldım. Raporlarım bollandı yani, başka da bir şey yok. Eşim emekli, 7,5 milyar alıyor. Her gün bulguru, makarnayı, onu bunu yapıyorsun. Ailen sana, kardeşlerin, baban et bir şeyler gönderdi mi yiyorsun. Öyle o şekil. Yalan söylüyorsam Allah burada şu an beni böyle kör etsin, çarpsın. Ben kasaba gitmiyorum. Bu kasaba gitmeyen insanlar da bu oylarını halen vermeye devam ettiler ya. Tiksiniyorum artık. İnsanları görmek bile istemiyorum. O kadar. Çünkü biz bile isteye biz böyle yaptık. Biz aslında böyle devam demeseydik, bir 6-7 ay daha böyle aç kalmayı gözümüzün önüne alsaydık, 6 ay sonra tekrar bir seçim olabilirdi. Eğer ki becermeselerdi. 6 ay sonra seçim olduğu zaman o zaman belki şu anki yönetimimiz derdi ki bu Suriyeliler gitsin, bu insanlar biraz azalsın, bu yoğunluk artık olmasın. Biz bu kapıları güzelce böyle bir gözetim altına alalım. Nüfus azalsaydı biz de böyle bu kadar sürünmek zorunda kalmazdık. Biz de çocuklarımıza her istediklerini alabilirdik. Eskiden ben çocuklarım, benim memleketimde etrafımda da fakir insanlar görürdüm. Ben zengin bir ailenin insanı olarak büyüdüm. Fakir insanlar görürdüm. Onlar karpuzlarını haftada bir iki defa bütün olarak evine götürüp yiyebilirdi. Meyvelerini götürüp yiyebilirdi. Sadece şöyle bir lüks vardı. Ayda bir iki defa et alabilirdi. Çünkü et pahalı şeydi. Eskiden beri öyleydi. Eti almayabilirlerdi. Hani her zaman sofralarda olmazdı. Ama şimdi öyle mi? Şimdi ben yılda bir iki defa çocuklarıma bütün bir karpuz alamıyorum.
Buna biz fakirlik diyemeyiz. Buna biz sürünmek diyoruz, sürünmek. Bunu biz halen göremiyorsak, halen biz Suriyelileri, yabancıları dışarıya göndermek için, yuva memleketlerine göndermek için orada kaç bomba patlıyor? Kaç insan ölüyor? Şu an hiç duyuyor musunuz televizyonda, ekranlarda Suriye'de bombaların patladığını duyan var mı? İnsanların öldüğünü duyan var mı? Yok. E biz neden halen devam dedik ki? Bir tepki oy verseydik mevcut muhalefet zaten becermeyi bilmiyor. Hepsine de lanet gelsin. Yani ben böyle yanlış anlamayın. Şimdi şu an derdimi döküyorsam ben şey düşmanı değilim. Ben ülkemi de çok seviyorum. Türkiye'mi de çok seviyorum. Tamam bak doğuluyum. Belki şivemden de anlamışsınızdır ama sonuçta hepimiz bu vatanın, bu toprağın insanlarıyız. Ya mesela en basit örnek ya. Çok zenginler pırlanta filan eşlerine alır, böyle önemli takılar alıp takarlar ya. Ona vergi ödenmiyor. Biz neden bir ekmek için bile o kadar vergi ödüyoruz? Neden 7,5 liradan benim çocuğum 4 tane ekmekle doymuyor ya? Benim oğlum şu an ergenlik yaşa gelmiş, 13 yaşında. Vallahi billahi ben günde 6 ekmek alıyorum. Günde zaten 100 lira ekmeğe gidiyor, hesaplasanıza. Benim eşim sigara içiyor. Ne yapıyoruz, bırakamıyoruz. Eşler arasında da çok böyle büyük bir dramlar yaşanıyor. Vallahi büyük dramlar yaşanıyor. Ben eşimle yani artık görmek istemiyorum. Sigarayı bırak diyorum, bırakamıyor. Ayda 1,5-2 milyar sigarasına gidiyor. Kahve masrafına gidiyor. Ben hasta oldum. Günde 4 çeşit psikiyatri ilacı kullanıyorum ve bunlar ne zaman başladı biliyor musunuz? Benim raporlarıma baksaydınız Suriyeliler Türkiye'ye gelmeye başladı ya. Benim ev sahibim 6 ayda bir artistlik yapıyordu. Çıkın %100 zam, %100 zam. Sürekli yılda 2 defa %100 zam yapıyordu. Ya neden %100 zam? İşinize gelirse kalın, gelmezse çıkın gidin, biz Suriyeli alır getir buraya. Sizin oturacağınız fiyatın 3 katı pahalısına alır veririz, onları otururlar. Böyle bir bahane var. Yok mu? Hepiniz yaşamıyor musunuz? Ama hepiniz tekrar oy verdiniz, oy. Oy verdiniz, oy. Oy vermeseydiniz halen bu yönetim böyle devam etmezdi. Biz de böyle sürünme. Ya marketlere geliyorlar diyorlar neden domatesin kilosu 25 liraya? Ya siz verdiniz ya, hep valla verdik. Ya 6 ay muhalefet becermeseydi 6 ay başta kalırdı. Tekrar seçimlere giderlerdi. Tekrar bizim başımızdakiler yine kazansaydı. O zaman derlerdi ki vallahi halkımız bu yönetimi bu şekilde istemiyor. Vallahi halkımız Suriyelileri istemiyor. Vallahi biz bunları artık baş tacı yapmayalım. Tamam ben diyorum ki bir 6 ay bir muhalefet sürünseydi tekrar başa gelselerdi o zaman belki bizim derdimizi görürlerdi. O zaman belki emeklilere birazcık ne demek ya? 7,5 milyar ettiler. 7,5 milyara kök maaş 5,5'dır diye devam ediliyor. Eşim 8,5 8500 şeyden emekli olmuş. 7,5 milyar olarak devam ediyor. Ama bütün vergilere %100 zam geldi. Yalan mı? Her şey zam gelmedi mi %100? Bütün her şey zam zam. Biz otobüslerle gidiyoruz bir yere. Benim oğlum fen lisesini kazanmış. Oğlum o şu an sinir olmaya başladı. Evde de bana çok tepki gösterecek. Bak ben üniversite mezunu bir insanım ama çalışamıyorum. Çünkü stresten hep hasta oldum. Ellerim tutmuyor. 2 tane de ufak çocuğum var. Yani bu nasıl bir hayat? Bu nasıl bir hayat? Nasıl bir hayat?
Bu nasıl bir hayat? Yani 7,5 liradan gelin eviniz kira olsun, elektrik, doğalgaz. Ya neden benim kardeşlerim bana göndermek zorunda kalsın? Neden benim kardeşlerim kitap parasını göndermek zorunda kalsın? Neden? Neden ben kendi kasaba gidip de et almayayım da benim kardeşlerim bana gelip benim babam Yalova'dan et göndersin, o bana harçlık göndersin, bu bana şey göndersin. Ayıp ya. Benim eşim 8 bin primle emekli olmuşsa bugün en az da bir 10-11 milyar ya. 11 milyar dedi, onların zaten 1-2 günlük masrafları bile değil. Bir 11 milyar alsaydı. Ne demek 7,5 milyar? Bilmiyorum, sürünmeye devam edeceğiz çünkü biz istedik. Abicim biz istedik, biz devam dedik ya. Biz devam dedik. Kimse tepki oyu vermedi. Kimse demedi ki bugün bak bugün biz vermeyelim. Bak 10 yıldır ben diyorum ki ilk başta ben de bu yönetime oy vermiş insanım. Ben bu ülkemi de çok seviyorum. Verdiğim zamanlardan pişmanım. Ya o zaman pişman değildim. O zaman güzel yönetiliyordu. Ama baktım ki artık eski yönetim yok. O zaman pişman o zaman vermedim zaten insan. Ya bugün güzel yönetseler ben bugün yine veririm onlara ya. Benim için o parti bu parti şu parti olayı değil. Ama bizim insanlarımız kendi sorunlarını mesela emekli 7,5 milyar alıyor, kimse gelip grev yapmıyor. Eskiden Turgut Özal zamanında filan hatırlıyorum. Herkes sokaklara çıkıyordu, tencereleri böyle şakır şakır vuruyordu. Diyordu zenginler neden daha zengin oluyor, fakirler neden fakir kalıyor? Herkes tepkisini gösteriyordu. O zaman da hükümet gerekli olan tedbirleri almaya başlıyordu. O zaman gidip düşünüyorlardı. Ama şimdi insanlar çok pısırık olmuş. Hiç kusura bakmasınlar kimse. Herkes diyor ki ya siz böyle yapıyorsunuz, devam edin, biz size yine oy vereceğiz. Devam edin, biz size yine oy vereceğiz. O yüzden sürekli onlar da artık rahat bir şekilde eğer insanlarımız, eğer emekliler o kadar düşük aldığı halde oyu vermeye devam etmeselerdi emeklilere o zam yapılırdı. Neden memurlara yapıldı, emeklilere yapılmadı? Çünkü emekliler vermeye devam etti. Çünkü emekliler çok affedersiniz hepinize aynı şey. Çünkü çoğu okumamış işçi kesimi olduğu için okumayınca da hakkını, yani okumayan insan da halen vermeye devam ediyor ya. Okuyanlar zaten vermez. Neden okuyanların olduğu bölgelerde, sahil kesimlerinde filan onlara çok oy gitmiyor? Çünkü düşünen insan anlar ki bir 30 yıl 40 yıl sonra bu Türkiye'nin de şu anki şeyin bulunduğu durum var ya, şu anki Fransa'nın bulunduğu durumla aynı konuma geleceğiz. Hem üstelik yandaşlarına verdiler, verdiler ihaleleri, o ihalelerde de paraları götürmediler mi? Yani mesela gitmesi gereken masrafla mı yapıldı onlar? Çok çok büyük paralar gitti. Neden böyle açık bir şekilde ihaleler yapılmıyor ki? Yani ben hep diyorum ki Allah'ım bir an önce canımı al. Ben bu böyle ama çocuklarım hep diyor ki anneciğim anneciğim neden yok diyorsun, neden cimrisin diyorlar. Ben o zaman ölüyorum. Ne diyeyim başka? Ne diyeyim başka?
Millet korkuyor abi. Şu anda millet abla diyor ya grev yapamıyorlar diye. Doğru söylüyor. Millet grev yapmaktan korkuyor. Bakın ben bir şey söyleyeyim size. Daha geçen gün hükümeti eleştirdiğim için beni karakoldan ifadeye çağırdılar. Gittim, dediler ki neden eleştiriyorsun hükümeti? Böyle böyle açıklama yaptım. Dediler ki evine 10 bin lira ile 20 bin lira arası ceza gelecek. Bölge İdare Mahkemesi'nden eve kağıt geldi, 12 bin lira ceza ödedim. Niye? Hükümeti eleştirdiğim için. Biz demokratik bir cumhuriyet değil miyiz ya? Biz devleti eleştiremeyeceğiz mi? Küçük Balıklı Karakolundan aradılar. Gittim.
Dediler ki niye eleştirdin? Söyledim. Bu şekilde eleştirmek hakkım değil mi? Özgür bir devlet değil miyiz biz dedim. Eleştirdiğimi söyledim. Fotoğrafını çekmişler. Facebook'ta kaydını alıp da 12 milyar eve ceza geldi. Gidip 12 milyar kredi çekerek ben ceza ödedim ya. Ayıp günah değil mi? Asgari ücretle çalışan insanlarız biz Türkiye'de ya. Ya 12 milyar ben niye cebimden para ödüyorum hükümeti eleştirdiğim için ya? Eleştiremez miyim ben hükümeti? Böyle bir hakkımız yok mu? Böyle bir hakkımız yoksa o zaman biz demokratik bir cumhuriyet değiliz biz. Şeriat getirelim o zaman, kolumuzu bacağımızı kessinler yani. Böyle olur mu? Böyle mi olmalı yani? Millet grev yapamıyor. Sokağa çıkıp hakkını arasan gelip tutuklayacaklar seni yani. Hakkını arattırmıyorlar insana. Ben hakkımı arayamayacaksam o zaman niye ben bu cumhuriyette yaşıyorum ki? Niye o zaman ülkenin adı cumhuriyet ki? Türkiye Cumhuriyeti demeyelim o zaman, Muz Cumhuriyeti diyelim yani. Böyle olmamalı yani.
Abi Aziz Nesin'in çok güzel bir sözü var, bilir misin? Diyor aç bırak itaat etsin, cahil bırak biat etsin. Biz bundan sonra bu söze inanacağız abi. Böyle de devam etsin.
Abi keşke bana sormasaydın. Söyleyeceğim iki cümledir ama akşam polisler eve gelip beni alacak. Bu ülkeye iki tane insan geldi. Birisi yapmak için geldi, birisi yıkmak için geldi. Atatürk bu ülkeyi kurdu. Erdoğan bu ülkeyi sattı. Diyeceğim bu kadardır. Ötesi yok. Tamam abicim. Akşama polisler gelecek zaten.